Hayme Ana, Turgut ve Bamsı geldi. Sizi görmek isterler.
Gelsinler.
Emredersin ana.
Hayırdır?
Hayme anam, Doğan, Banu çiçeğin vurulduğunu öğrendi. Lakin yanına varıp iyi olduğunu, sağlığı yerinde olduğunu diyemedik.
Tuğtekin Bey'in alpları yanına koymaz Hayme Anam.
Obanın ortasında, utanç içinde direğe bağlı olmak da, aç susuz bu soğukta kalmak da ona koymaz Hayme Ana.
Sevdiceği için bağrı yanar Hayme Ana.
Onun acısını bir tek sen dindirebilirsin anam. Müsaaden olursa yanına varıp Doğan'a Banu çiçeğin iyi olduğunu söylemeni isteriz.
Helak olacağı sabaha kadar Hayme Anam. Ne yapacağı, ne edeceği, sen edeceği Hayme Anam.